O yüzden zaten şiirselliğin bir tarafında tekel backhand'in o hareket paterni, izi o kadar hoştur ki böyle bir şey verir yani huşu içinde izlersin o tekel backhand. Sokrates Stüdyo'ya hoş geldiniz. M G İşbirliği'yle hazırladığımız bir başka sıkça sorulan sorular programında da sizlerle beraberiz. Yine sizlerden gelen <clears throat> sporla ilgili soruları cevaplamaya çalışacağız. Ben Caner Eler, Armağan Ükünç'le beraber. Armağan merhaba, nasılsın? Bugün sen sweatshirt serin, yani ben seyircilerimizden de yorum geliyor hep giysilerine takılıyoruz diye.
Selamlar abi.
Belki Berk'le Aras bir şey yaparlar senin bugün ayrıca bir fotoğrafını çekerler koyarlar da. Asıl bugün dikkatimi çeken nefis bir Liverpool şapkan var yine.
Evet abi, şey Liverpool'un resmi bir taraftar grubu var Türkiye'de, Liverpool Türkiye diye. E, kulüpten onaylı, çok da aktif.
Evet, çok aktif.
E, sağ olsunlar, onlar yaptırmışlardı bu şapkayı. Bana da hediye ettiler. Gururla takıyorum.
Güzel güzel. Bugün çok çok tatlı bir şeyin var.
Teşekkür ederim.
Kombin, kombinin çok tatlı, onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
O zaman sorularımızla başlayalım.
Abi sorularımızla başlayalım. E, lakin Halil Aksu'nun <laughs> sorusuyla başlıyorum. İlk soru bana gelmiş. Çok <laughs> kısa geçeceğim. Sorum Armağan Ükünç'e, ne olacak bu Esteban Chaves'in hali demiş.
Ha, e, senin çünkü bu e, Eurosport yayınlarında bana ve bize, bütün ekibe sorduğun soru özellikle.
Evet.
Diye ben sana sorayım, Esteban Chaves'in hali ne olacak?
Yani abi ben artık umudumu kestim. Yani elit bir tırmanışçı e, olacağını ya da büyük tur kazanan bir tırmanışçı olacağını düşünmüyorum artık. Dün de doğum günüymüş. Pasta böyle fotoğrafını gördüm falan.
Ha, vay.
O kadar tatlı, o kadar bebeksi bir suratı var ki hala çok hala çok seviyorum.
Nasıl güzel gülüyor ama. Nasıl sempatik. Evet.
E, ama ya kazanmasa da olur. Çok sevmeye devam edeceğim yani.
Bu sene yine yarışacak zaten. E F'te olacak bu sene. E F takımında.
Güzel.
Onlar da sponsor değiştirdiler de. İkincisini hatırlayamadım şimdi. Şimdi bu arada bilmeyen seyircilerimiz olabilir. Kolombiyalı bir bisikletçi yokuşçu. Ee, böyle heyecan verici sürüş stili olan, o yüzden Armağan'ın da hayran olduğu bir e, bisikletçidir.
Doğrudur.
Bizim Eurosport'taki bisiklet yayınlarında hep sorar, Esteban Chavez burada yarışıyor mu bugün? İşte yar-, e, var mı diye. Bu sene de yine yarışacak. O yüzden sorma şansın olacak. Onu da söyleyeyim.
Sorarım. Yine sorarım abi tabii ki.
Aynen.
O zaman ben sana yöneltilen sorulara geçiyorum hızlıca abi.
Tamam. Tamam.
Ege Onur Yapıcı'nın sorusu, Avustralya açık zemini uzun yıllar yeşildi ama sonra mavi oldu. Bu zeminler arasında oynanış bakımından bir fark var mı?
Güzel soru. Ee, bir de tam şu sıralar zaten geçen hafta da not düşmüştük seyircilerimize. Avustralya açık oynanıyor bu hafta. İlk haftası. Biz yayınlanırken de ilk haftası bitmeye yaklaşacak.
Şöyle, şu anda <clears throat> e, seyircimizin sorusu renk üzerinden gelmiş. Aslında o renk evet görsel olarak bir şey ifade ediyor. Asıl hangi maddeden, malzemeden olduğu, o zeminin e, nasıl katmanlardan oluştuğu önemli. E, oynanışına etki ediyor e, çünkü tenisin. Burada daha önce sanırım bir soruda cevaplamıştık. Yani zeminlerin e, topun oynanış hızına etkisi, işte çim kort en hızlısıdır, toprak kort daha yavaştır. Sert zemininde kendi içinde bir sınıflandırması vardır. Her sert zemin aynı hızda değil ama genelde tenisin ortalama hızına sahip diyelim. Bu hız ölçme bayağı bilimsel bir şey bu arada tenis kortlarında. Böyle kendine özgü bir parametreleri var, bir işte formülü var. Onun üzerinden de baktığında Avustralya Açık tarihinde de aslında Avustralya Açık tarihi çok enteresandır. Ee, çim kortla başlıyor. Yani bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz altı yıllarında çim kortla başlıyor. Çünkü o zaman yapıldığı yer çim kortlara sahip. Ee, sonrasında bin dokuz yüz seksenlere geldiğimizde artık bakımı çok zorlaşıyor onun. Ee, bir yandan da ilginin azaldığı düşünülüyor ki Avustralya Açık aslında yetmişlerde e, hatta seksenlerde bile neredeyse büyük isimlerin böyle çok rağbet ettiği bir yer değil. Björn Borg hayatında bir kere Avustralya Açık'a gidiyor. Jimmy Connors iki kez gidiyor mesela. Yani o yüzden de o dönemden büyük isimlerin, büyük raketlerin, işte şey de öyledir, Chris Evert da mesela çok az gitmiştir şeye, e, Avustralya. Yani bu, bu tip raketlerin az gitmesiyle beraber zaten e, bu dört Grand Slam, şey, dört Grand Slam turnuvasında kazanan raket istatistiği aslında biraz yanıltıcı olabiliyor. Belki Björn Borg kazanmış olacaktı, bilemiyoruz yani. Çok fazla gitmediği için, çünkü sonuçta Wimbledon kralı o zamanlar çim kortta oynanıyor bir de Avustralya Açık. Yani çok daha fazla kazanabilirdi belki de Grand Slam olarak. Velhasıl bin dokuz yüz seksenlerin ortası sonuna doğru da artık sert zemine dönelim şey geliyor Avustralya Açık yönetiminde. Taşınıyorlar da bir yandan. Şu anki Melbourne Park denen yere taşınıyorlar ve sert zemin kortlara taşınıyorlar. İlk sert zemin yaptıklarında bunu şirketler üretiyorlar. Belli işte zemin üreten, spor zemini üreten şirketler var. Rebound Ace ile çalışıyorlar. Rebound Ace de o dönemin en popüler e, zeminlerinden bir tanesi. E, hatta bin dokuz yüz seksen altı seksen yediden yanlış hatırlamıyorsam işte iki bin yedi iki bin sekize kadar da Rebound Ace ile çalışıyor. Rebound Ace de yeşil zemin kullanıyor. E, oynanış olarak da Amerika açık kortlarından biraz daha farklı olarak biraz daha yavaş e, oynanabiliyor. Ama e, yıllar geçtikçe de Rebound Ace zeminiyle ilgili şikayetler oluşuyor. İşte oyunculardan mesela Lleyton Hewitt'in şikayetleri oluyor. Avustralyalı ünlü bir rakettir iki binlerde. E, yani işte çok sakatlıklara neden olan e, biraz zeminin e, üst katmanının kalınlığıyla alakalı şikayetler oluyor falan derken işte Avustralya malum, e, Avustralya'nın yazı e, bizim kışımız. Zaten o yüzden Avustralya'da Ocak ayında düzenleniyor e, Avustralya açık. E, çok sıcak oluyor havalar, otuz beş kırk derece santigrat dereceye kadar gidiyor. E, tenisin oynanışında e, iklim çok etki eder. Burada da yağmur sorusu gelmişti zamanında. Yağmurun dışında sıcaklık da çok etki eder. Yani topun sekme yüksekliğiydi, oyunun oynanma hızıydı falan. E, sporcuların zaten performansına etkisiydi derken e, çok etki eder. Rebound Ace'in buna çok iyi reaksiyon vermediğiyle ilgili de şeyler oluyor derken böyle bir E, kanıya varıyorlar ve iki bin yedi iki bin sekizde Plexi Cushion'a geçiyorlar. Başka bir e, zemin üreten şirkete geçiyorlar. Başka bir zemin sistemine geçiyorlar. Plexi Cushion'da yeşilden maviye döndürüyorlar. Tamamen maviye boyuyorlar. İşte özel akrilikti, e, kauçuk, rezine, e, reçene falan derken, reçine derken bunun karışımından oluşan katmanlar var böyle katman katman o sert zeminin. En üstte de böyle daha önce Rebound Ace'de galiba on iki on üç milimetre olan, on dört milimetre olan üst katman bunu dört milimetre indiriyorlar. Bu da sıcaklığı daha az tutmasını sağlayıp oyunun hızını ve şeyini etkiliyor ve tenis oyuncularının daha memnun kaldığı söylenmeye başlıyor iki bin yedi iki bin sekizden itibaren. Bu arada ondan önce yeşil olmasının sebebi de çim kort oynandığı için ona bir saygı duruşu olarak hani yeşil oynandı, bu yeşil zeminle devam edelim. Yoksa sert zemini isterseniz mor da yapabilirsiniz. Var yapanlar yani hani o sert zeminin rengi yeşil olacak, mavi olacak diye bir şart yok. O tamamen kendini sembolize etmeyle alakalı. Maviyle sembolize etmeye karar veriyor Avustralya Açık Yönetimi, Tenis Avustralya ve iki bin sekizden sonra buna geçiyorlar. En son, son oraya geleceğim. iki bin yirmide bir daha değiştirdiler. Ama zemin mavi kaldı. Sadece zemin sistemini yani zemini yapan şirket değişti.
Teşekkür ediyorum abi. Sıradaki soruyla devam ediyorum. Klasik bir atletizm sorusudur ama Caner Eler'den dinlemeyi çok isterim. Maraton yarışlarının hikayesi nedir ve mesafesi neden kırk iki kilometre olarak belirlenmiştir diye sormuş Haluk Özcan.
Hmm. <clears throat> Çok klasik bir sorudur ama kaçar böyle arada. Hakikaten tam sıkça sorulan sorular olması gereken bir soru. Güzel soru. kırk iki nokta yüz doksan beş aslında. Yani kırk kilometre artı bir de yüz doksan beş metresi var. O yüz doksan beş metrenin hikayesi ayrı bir hikaye. Önce kırk iki kilometreyi anlatayım. <laughs> Çünkü o enteresan. Öncelikle antik Yunan olimpiyatlarından geliyor tabii ki maraton meselesi. Ama asıl bir savaş hikayesinden geliyor. Yani Perslerle e, Yunanların savaşında tam da maratonda yapılıyor savaş. <clears throat> Maratondan Atina'ya da bir mesafe var. Askerlerden biri e, Yunanların kazandığını Atina'ya bildirecek. Çünkü gemilerden birinin şeye gittiğini görüyor. E, Atina'ya hani kazanmış gibi yapacak Persler, böylece Atina teslim olacak falan tarzında. Onu engellemek için koşmaya başlıyor. Yani koşarak gidiyor. Hatta üstünde asker kıyafeti ağırlığı var, onu da atmaya başlıyor. En son vardığında çırılçıplak varıyor Atina'ya ve Atinalara bildiriyor işte biz kazandık savaşı, Persleri yendik diyor. Tarihi hani böyle bir hikaye var. Anlatılan bir e, efsane diyelim aslında. E, ve e, bu hikayeye göre de maratondan Atina'ya koştuğu için de bu, hatta askerin ismi de neydi meşhurdur? Filipides. Filipides çok efsane. Tarihin en ünlü askerlerinden biridir. Bu maraton hikayesinin başında temel kaynak hikaye olduğu için. O koştuğu mesafede kırk kırk iki kilometre gibi bir mesafesi var. O yüzden bin sekiz yüz doksan altıda ilk modern olimpiyat oyunları düzenlendi ki Atina'da düzenliyorlar. Çünkü antik Yunan'a, antik olimpiyat oyunlarına gönderme olarak, daha doğrusu saygı duruşu olarak meşhur Baron Pierre de Coubertin birçok olimpiyat sorusunda isminin geçecek e, spor tarihinin önemli ama tartışmalı yöneticilerinden de bir tanesidir.
Ee, orada diyorlar ki yönetim olarak ya Atina'dan başlıyoruz, atletizme bir branş bir şey ekleyelim. Yani buranın böyle kültürüyle, tarihiyle bir bağlantısı olsun ki bir popülarite olsun. Bu maraton hikayesinden o zaman tamam o mesafeyi alalım bir koşuya dönüştürelim diyorlar. Ve orada başlıyor. Aslında olimpiyat oyunlarına başlıyor maraton. O yüzden maraton olimpiyatın en önemli simgelerinden bir tanesidir. Olimpiyat oyunlarıyla resmi olarak başladığı için. Oradaki ilk mesafe de kırk, kırk kilometre olması lazım. kırk veya kırk iki. Sonra da şeye geliyoruz. bin dokuz yüz sekiz Londra Olimpiyat oyunlarına. Orada da e, o zaman Kraliçe Gava Victoria yanlış hatırlamıyorsam. E, Londra'nın içerisinde de şeyde bitecek. E, hangi parktı ya? Parkın ismini unuttum şimdi. Bir parkın içinde bitecek. Tabii ki bir bittiği yerde de bir stadyum şey koyuyorlar. Hani kraliyet ailesi gelsin izlesin. E, bütün o işte ilk V I P'lerden bir tanesi. <laughs> Şey ilk ilk şey ilk şeylerden bir tanesi.
Saint James's Park'tır o zaman.
Neydi o? Şeref şeyi e, alanından bir tanesi. Salonlarından bir tanesi. Ve o şeye girerken de parka, yani aslında şeyde bitiremiyorlar daha önce koşulan mesafede. Park, e, şeye gitmeleri için bir tur daha atmaları gerekiyor. Bunun da mesafesi kırk iki nokta yüz doksan beşe denk geliyor. Toplam olarak. Mil hesabından şeyden. Ve e, bu mesafe koşuluyor. Hatta bin dokuz yüz sekiz Londra'da meşhur şey hikayesi vardır. E, e, Fırıncı Pietro İtalyan, işte Sir Arthur Conan Doyle'ın hikayesi var. Onlara da sipariş verelim. Hani o unutulmaz bir e, maratondur. Yani tarihe geçmiştir. Öyle tarihe geçer ki o maraton, o mesafe de konsolide olur. bin dokuz yüz yirmi birden itibaren Atletizm Birliği işte kurallar maratonun resmi mesafesini kırk iki yüz doksan beş. Yani işin içinde Yunan e, Pers Savaşı'ndan tut e, Britanya e, aristokrasisine ve kraliyet ailesine uzanan bir mesafe hikayesi var.
Şimdi onu söyleyecektim. Yani Yunan mitolojisinden gelen bir hikayeye bile Britanyalılar dahil olup <laughs> yani böyle bir şey olamaz ya.
Evet. Aynen. Aa, ama biliyorsun.
Onu bile kendileri kayıt altına alıp netleştirmişler.
Britanya müzeleri biliyorsun dünyanın bütün şeyiyle doludur. Ee, Türkiye'den de Anadolu'dan da gitmiş çok şey vardır, tarihi eser.
Hazineleri.
<laughs> Maratonla gitmiş yani.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sıradaki soruyla devam ediyorum.
Tamam.
Atakan Soylu'nun sorusu. Çim kortta tenis oynamak neden bu kadar zor? Hmm. Sert zemindeki turnuvalarda birden fazla favori olurken bugün hala neden Wimbledon'da kırk bir yaşındaki Federer'in <laughs> iyileşmesi durumunda şampiyon olma ihtimalini konuşuyoruz?
Ya çim kort biraz daha e, az yerde bulunan ve uzmanlık gerektiren, sporcunun sonradan oyun tarzıyla uzmanlık gerektiren bir yer. Aslında tabii bu sonradan Nadal gibi daha çok yönlü raketlerin çıkmasıyla beraber, yani başka kort uzmanlarının da işte Djokovic de öyle mesela çıkmasıyla beraber e, aslında all-arounder'ların da yani genel birçok e, zeminde de hakimiyet kurmaya başlamasıyla beraber aslında bu dediği Durum biraz çıkmaya başladı. Ama yine de çim kortu şöyle ayırıyoruz. İyi servis volenizin olması önemli oluyor. İyi servisinizin bir, içi, file önü oyununuzun iyi olması. Bunların devreye girmesi gerekiyor. E bu konularda da maharetli oyuncular, teknik kabiliyeti yüksek oyuncular çok devreye giriyor. Büyük servis oyuncuları her zaman çok devreye girer. Yani Goran Ivanišević mesela tarihte e, tek Grand Slam var e, Wimbledon. Başka turnuvalarda da başarılı oldu ama Wimbledon'da başka oynardı. Çünkü ace sayısı çok artardı. Çim çünkü çim zeminde top o kadar yüksek sekmez. Topu daha rahat sayıyla, yani topu öldürürsün ve sayıya gitme şansın var. İşte tekel backhand daha etkili olabilir. Derin oynayabilirsin falan. Çift el backhand yine etkilidir çim kortta ama daha toprakta ve sert zeminde defansif strateji kurabileceğin, e, uzun ralliler oynayabileceğin kortlarda daha etkilidir çift el backhand. Tekel backhand daha şeydir, e, nedir ona? Hücum sayısıdır, e, vuruştur. Bu da mesela çim kortta etkilidir. O yüzden de çim kortun böyle bir spesiyalizasyonu, uzmanlığı olabiliyor. Tarihte baktığımız çim kort uzmanı diyebileceğin çok raket var ama toprak kort uzmanı diyebileceğin raket de var. Yani toprak kortta çok başarılı olmuş, çim kortta da başarılı olmamış. Yani bunu böyle sadece çim kort üzerinden değerlendirmemek lazım. Ee, mesela bir sert zemin uzmanı diyebileceğimiz raket daha azdır. Çünkü sert zeminciler bazıları toprakta bazıları çimde de iyi oynayabilirler gibi bir yani genelleme yapmanın artık bence daha da zorlaştığı bir dönemdeyiz bu arada. Onu da söyleyelim. Mesela seyircimizin bu sorusu bize mesela doksanlarda gelse çok daha net genelleme yapabilirdik. İşte derdik ki Pete Sampras net bir çim kort uzmanı, işte Sergi Bruguera net bir e, toprak kort uzmanı falan falan diye net yapardık. Ama şimdi daha e, çok yönlü olmaya başladı raketler. E, onu da eklemiş olalım. Burada mesela en ilk çok, çok yönlü, <laughs> çok yönlülerden özür dilerim. Andre Agassi'dir mesela. Yani tam bir efsane o konuda. E, e, çünkü tarihte Agassi e, bin dokuz yüz seksenlerin ortası sonuyla çıkıyor ki ilk büyük teenager yıldızlardan bir tanesidir. Böyle Amerika'yı kasıp kavurmuştur işte on altı, on yedi, on sekiz yaşında böyle dünya sıralamalarını yukarı çıkmıştır. E, Amerika açıkta yarı final oynamıştır falan derken e, hatta seksenlerin sonunda dünyanın üç numarası da olmuştu. E, Grand Slam'lerde yarı final oynamaya başlamıştı. Final görmeye başlamıştı. Ve e, ilk enteresandır. En sevmediği zeminlerden bir tanesi çimdir. Yani en böyle hoşlanmadığı. Ama ilk Grand Slam'ini Wimbledon'da kazanmıştır mesela Andre Agassi. E, ilk Grand Slam finallerinden bir tanesi Roland Garros'tur. Roland Garros'u kazanmak için çok beklemiştir. Yani bu uzmanlıkları illa her zaman kazanmaya e, dönüşmüyor. Onu demeye çalışıyorum. Ve e, bütün zeminlerde, yani hem çimde hem sertte hem de toprakta e, bu denli etkili olabilen en önemli öncü raketlerden bir tanesidir hakikaten. Bence genel uzmanlık açısından baktığında ki zaten kariyerinde de e, dört Grand Slam'i kazanan nadir isimlerden bir tanesidir. Federer, Djokovic, Nadal yokken e, hatta üç ayrı zeminde kazanan ilk isimdi. Yani ondan önce çünkü dediğim gibi Avustralya açıkta çimde oynandığı için mesela Rod Laver kazandığında efsane altmışların sonunda dört Grand Slam'i de aynı sene kazanıyor. İkisini çim zeminde kazanıyor mesela. Top şeyde kazanmışlığı yok. Ee, yani o açıdan farklı e, bir durum söz konusu.
E, bu şey, şeyi de eklemiş olalım. Andre Agassi mevzusunda mesela Andre Agassi başta kariyerinde hatırlanacak işte uzun saçları.
Kaleci saçlı adam.
E, değil mi? Acayip renkli giysileri.
Mükemmel saçları vardı.
Mesela, mesela teniste öyle çok renkli giyilmez. İşte Ivan Lendl'ın falan vardı birkaç tane renkli giysisi. Böyle pembe, böyle daha şey renkler. Yani seksenlerden gelen o e, neydi onun adı? Fosforlu e, böyle parlak renkler falan çok vardı. Neon e, renkler. Ondan sonra o atmosferi çok yansıtır Andre Agassi. İşte saçları böyle dediğin gibi. Enteresan da bir figürdür. İşte Wimbledon'a belli dönemler gitmez. O da mesela Wimbledon'ı sevmez. Niye ben zorundayım ya, beyaz giymek zorundayım. İşte Wimbledon'ın meşhur şey geleneği var ya, beyaz, e, tüm kıyafetin beyaz olacak. Çoraptan şeye kadar. İşte saç bandına kadar falan yani. Onda biraz yumuşama oldu da o dönemler çok daha katıydı. E, velhasıl bin dokuz yüz doksanların ortasına kadar Andre Agassi aslında işte Roland Garros'ta final oynuyor. Avustralya açık e, da başarılı oluyor. Derken Amerika açık kazanıyor. Wimbledon kazanıyor. Sonrasında büyük bir çöküş yaşıyor. E, hatta bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz geçişinde büyük bir çöküş yaşıyor. yüz kırklı rakamlara sıralamaya kadar düşüyor. Ve sonradan tabii daha net anlaşılan bir dönem. Çünkü yazdığı kitap meşhur iki bin dokuz iki bin onda çıkanı Open. Türkçe'ye de çevrildi sonra açık diye. Ee, orada da anlattığı gibi işte madde bağımlılığı oluyor, başka problemler yaşıyor, depresyon yaşıyor, psikolojik problemler yaşıyor, baskıcı bir babanın çocuğu, başarılı olma baskısı, tenisten nefret eder boyuta geldiği bir dönem yaşıyor. Tenisten kopuyor zaten. Ee, sonra geri dönüyor, kendine daha iyi bakarak, değiştirerek işte saçları kazıtıyor o dönemde, o geçiş döneminde meşhur. Bütün şeyi değişiyor, e, aurası değişiyor. E, ve içindeki gücü kullanarak hakikaten tekrar e, resmen bir diriliş Agassi durumu söz konusu. Ve orada e, Agassi eskisinden daha iyi oluyor. Yani normalde tenis tarihinde şöyledir. Tenis kariyeri bitti diye düşünen oyuncu hakikaten geri döndüğünde çok zorlanır. Psikolojik olarak çok zor bir spor olduğu için, çok devamlılık kolay olmayan bir spor olduğu için Agassi ondan döndükten sonra doksan dokuzdan iki bin dörde geçen o dönemde dört beş senede domine ediyor dünyayı. E zaten dört büyük işte Roland Garros'ta kazanıyor döndüğünde. Hem de Roland Garros'u kazandığı finalde e, şey iki sıfır geriye düşer. Medvedev karşısında Ukraynalı üç iki alır falan. Hani öyle bir mental e, dirayet ortaya koyar. İşte Brooke Shields'ten meşhur boşanma hikayesi vardır o depresyon döneminde e, hatırlanır yani. Dünya magazin tarihine de konu olmuştur. Sonra gider Steffi Graf'la evlenir. Şey gibidir ya, Titanların buluşması evliliği gibi. E, derken bizim dergide de bu ay bu arada, yani Ocak iki bin yirmi iki sayısında, şimdi bunu belki üç ay sonra izleyen de olur bu bölümü. Ocak iki bin yirmi iki sayısında biz de Agassi posterini verdik. Çünkü Avustralya açık ayı olduğu için ta, kariyerinde sekiz Grand Slam kazandı. En fazla kazandığı Grand Slam Avustralya açık. Happy Slam'dir lakabı Avustralya için. Ya bu son Djokovic olayından sonra biraz kaos Slam'e döndü ama e, Agassi o Happy Slam'i de karşılayan bir figürdür. Yani insanları mutlu eden bir oyun tarzı vardır. Neden ondan bahsettim? O dediğim işte çim kort, toprak kort <clears throat> meselelerinde de hakikaten çok özel bir tekniği vardır. Tarihin en teknik, en göze hoş gelen oyuncularından bir tanesidir. Kortun geometrisini her zeminde çok iyi oynar. Ee, onu da burada saygılarımızı sunmuş olalım Agassi, e, Andre Agassi efsanesine.
Çok teşekkür ettim. Barış Kaan Okun sorusuyla devam ediyorum abi.
Olur. Tamam.
Amerikalıların hemen hemen her sporu domine ederken erkekler futbolu gibi dünyanın en çok izlenen sporunda hem kulüp hem milli takım bazında kendi potansiyellerinin çok altında kalmalarının sebebi nedir diye sormuş.
Ya çok geç gelen bir spor <clears throat> futbol Amerika'ya, yani Amerika Birleşik Devletleri'ne. Futbol dediğimiz tabii Amerikan futbolu değil, bizim bildiğimiz futbol. Onların yani Amerika'da soccer denen aynen şey. Yani profesyonellik bile biliyorsun şey hikayesinde çok anlatılır. İşte Pele, Beckenbauer'i topluyorlar. Bir önce bir profesyonel lig kurmaya çalışıyorlar. yetmişler falan. Hatta onun içerisinde Ertegün kardeşler de vardır meşhur. Türkiye'den giden Ahmet Ertegün. Yani şey Kozmos, bravo, aynen.
Kozmos'tu galiba takımın adı.
İşte o bütün efsaneleri toplayan takımın patronu Ertegünler aslında. Biz dergide işlemiştik onu, çok güzel konudur. Ondan sonra o dönem bayağı Amerikan futboluna da yön veriyorlar. Yani soccer'a da yön veriyorlar. Derken ama yani bir türlü olmuyor. Çünkü o kadar popüler sporlar var ki. Yani e, bir yandan Amerikan futbolu, bir yandan N B A basketbol, e, beyzbol zaten bambaşka bir yerde derken buz hokeyi de var. Yani başka sporları da var onların bir de işte yani bu meşhur Doktor House'un sevdiğim, onlara spor olarak bakıyorlar. Bu kamyon yarışlarından tut. <laughs> E, motor sporları da var sonuçta, işte NASCAR'ı falan da var bunun yani hani geniş bir yelpazedeyiz. Futbol oraya giremiyor. Ya zaten futbol adlı bir spor var. Geç geldiği için de e, gelişmesi de zaman alıyor. Sonuçta kaç yıldır oynayan e, ülkeler var bunu. Ha şöyle bir avantajı var Amerika Birleşik Devletleri'nin, çok fazla göçmen olduğu için. E, zamanında bin sekiz yüzlerde aslında bin sekiz yüzün sonu futbol geliyor. Yani soccer denen futbol gidiyor Amerika'ya. Çünkü İrlandalılar, İngilizler, İtalyanlar, Fransızlar göç ediyor. Futbol gitmeyecek mi yani? Futbol oynayan ülkeler, bunu zaten kökü olan ülkeler gittikten sonra ama çok yayılmıyor, popüler olmuyor. O orada yaşayan, ülkeyi kuran, Avrupa'dan giden göçmenler de oradaki sporlara zaten kanalize oluyorlar. O yüzden hep böyle bir nadas'ta bekliyor. Ee, ama işte doksan dört Dünya Kupası çok önemli bir dönüşüm. doksan dört Dünya Kupası, doksanlar işte daha fazla gencin futbola yönelmesi derken kadınlarda özellikle bambaşka bir noktaya gidiyor. Kadınlar da dünyanın en iyi iki üç ülkesinden bir tanesi zaten arkadaşlar. Yani olimpiyat şampiyonlukları, dünya şampiyonlukları var. Ee, okul sisteminde çünkü liseden itibaren, e, ortaokuldan itibaren e, futbola çok yönleniyor e, kız çocukları. Ondan sonra da çok fazla futbol çıkıyor. Erkek çocukları genel olarak daha e, o takım organizasyon meselelerine daha bu dört beş spora yöneldikleri için futbola yönelen az soccer'a yani. Ama şimdi o nüfus, özellikle de işte bu Latin kökenli nüfus, farklı e, göçmen nüfusu çok daha fazla soccer'a, futbola. Çünkü dünyada globalize, küreselleşti oyun. doksanlardan bu yana her şey küreselleştiği için, soccer yani futbol da küreselleştiği için Amerika'da da e, bence daha popüler. Hatta ligi şu an otuz takıma çıkmak üzere yanlış bilmiyorsam. M L S çok daha iyi durumda. İşte daha iyi yabancılar. Yani biraz zaman alacak bir şey ki milli takımları da hiç fena iş çıkarmıyor. Bu kadar geç başlayan bir futbola ülke olarak. Yani Dünya Kupalarına tabii bulundukları kıtayla da alakalı yani Dünya Kupalarına gitme meselesi de. Sonuçta yıllardır futbol oynayan, futbol kültürünün çok yoğun olduğu Meksika, Orta Amerika Cumhuriyeti ülkelerine ya da işte bazen Copa Amerika ülkelerine gayet kök söktürüyorlar yani. Ama yani tabii bu bir geç başlama meselesi. Onların yolu alacakları yolla alakalı bir şey. yüz yıldır oynasalar muhtemelen Amerika başka bir yerde olurdu ki kadınlarda dünyanın en iyisi.
En iyilerinden biri.
Casey'nin sorusuyla devam ediyorum abi. Günümüzde çift el çift el backhand neden daha fazla popüler?
Hmm. Bugün tenis soruları tabii daha yoğun.
Öyle mi? Daha mı popüler çift el backhand?
Şöyle diyelim, popülaritesi şöyle, daha fazla çift el backhand'le oynayan oyuncu var diyelim. Hmm. Yani tek el backhand'le oynayan oyuncu sayısını hakikaten yani on kişiyi zor sayabilirsin. Ya işte erkeklerde Federer hala devam ediyor. Richard Gasquet var. Wawrinka var. Ee, Tsitsipas da galiba tek, tek el backhand oynuyor. Tabii Tsitsipas da tek el. Ya az ama var yani. Ama yine de başarılılar yani. Üst seviye oyuncular var. Aslında tek el backhand yetmişlerde norm. Yani belli oyuncular gelmeden önce, işte Chris Evert'tı, Jimmy Connors'tı. Yani belli oyuncular gelmeden önce tenisin oynanış şeklinin e, trendler değişmeden önce tek el backhand aslında norm. Şu an çift el backhand norm. Yani tek el backhand daha nadir bulunan. O zaman çift el backhand nadir. Değişiyor çünkü güç tenisi de devreye giriyor. Power tenis dediğimiz seksenlerde. Çift el backhand'de savunma daha önemli olmaya başlıyor. Yani o da eşlenik olmaya başlıyor hücumla beraber. İşte zeminler dediğim gibi deminki soruda yanıtladığımız gibi değişmeye başlıyor. Derken e, çift el backhand çok önemli bir e, çok yönlülük emaresi oluyor. Yani nedir? Hem aslında hücum edebilecek halde kullanabiliyorsunuz çift el backhand'i. Tabii tek el backhand hücum anlamında çok daha şeydir. Etkili olabilirsiniz, iyi kullanabilirsiniz o tekniği. Çift el backhand ama savunma anlamında, yani geri çizgide oynayacaksanız olağanüstü bir silah. Yani ee, bir de tek el backhand'de uzmanlaşmak biraz daha zor denir hep tenis hocaları ve tenisçiler tarafından. Yani orada bir technical excellence, yani teknik olarak gerçekten e, ona çok çalışmak ve yatkın olmak gerekiyor. Ama bir kere ona uyum sağladığınız zaman e, çok özel bir silaha sahip oluyorsunuz. Ama şimdi top spin ya da servis teknikleri de geliştiği için veya işte çok iyi forehandler var. Mesela Nadal'ın, bu en çok şeyde konuşulmuştur. Nadal'ın muazzam bir forehand top spin'i var. Özellikle toprak kortta çevirmenin çok zor olduğu ve Federer'in de tekel backhand'i. Bu ikili müthiş rekabet döneminde özellikle daha Djokovic aralarına girmeden önce e, en çok konuşulan şey ya çiftel backhand'e mi dönse Federer? Tekel backhand'i çünkü onun için biraz zafiyet oluyordu ve sürekli tekel backhand'ine vuruyordu Nadal. Onunla beraber bu çiftel backhand mevzusu daha çok e, hatta yukarı çıktı. E, bir yandan da işte şey e, ne denir? Hatta hani Federer sonra raket kafasını büyüttü. Yani biraz daha e, daha iyi karşılayabilmek için. Yani raketin kafa boyutunu büyüttü. Son yıllarda öyle oynuyor. Velhasıl bu son dönemde hakikaten de evet te, çift el backhand kullanan oyuncu daha fazla. Bu nasıl karar veriyor oyuncular? Yani sekiz dokuz yaşına, işte on iki on üç yaşına, işte nerede e, tenis oyununda şey olacaksa, artık tenisçi olacağı anlaşılıyorsa antrenörüyle bir yerde ya antrenörün tavsiyesiyle ya kendi hissiyle. Mesela Tsitsipas hikayesinde şey diye anlatıyor, hatırlıyorum şimdi bir röportajında. E, ya kendisi çok daha iyi hissediyor tekel backhand vururken. Bir de en sevdiği oyunculardan biri Federer zaten şey oluyor, tekel backhand'le gidiyor. Yani bu bazısı da tamamen artık oyun tarzında bununla etkili olabilirsin, bununla kazanabilirsin. Daha pragmatist yaklaşıyor, çift el backhand'e gidiyor.
Ya da o tekniği uygulamakta zorlanıyor tek el backhand. Bununla alakalı bir durum. Ee, yani e, umarım yanıtlayabilmişimdir. Biraz şey bir konu ama bu bir de çok estetik gözükür tek el backhand. Ya işte mesela Justine Henin, Federer izlerken şey olursun böyle. O yüzden zaten şiirselliğin bir tarafında tekel backhand'in o hareket paterni, izi o kadar hoştur ki böyle bir şey verir yani huşu içinde izlersin o tekel backhand. Çift el backhand şeydir. O da güzeldir ama daha böyle gücü hissedersin orada. Daha şeydir, yakıcıdır, yakar toptur. Tekel backhand daha böyle bir tenisin o zarafetine yatkın bir, daha yakın bir vuruştur. Onunla alakalı da bir fark var. E, Bence o yüzden daha nadide, daha az kullanılabiliyor.
Ya bendeki soruların sonuna geldik.
Bitti mi?
Yani ağzına sağlık, gerçekten şahane bölüm oldu.
Hakkını verebildik mi?
Çok teşekkür ediyorum.
Esteban Chavez'i de senden son güncel şeyini almış oldum.
Kendisine selamımızı da gönderdik Esteban Chavez'e de.
Türkiye Esteban Chavez ve Liverpool'lar Derneği Başkanı olarak.
Estağfurullah, estağfurullah abi. Çok teşekkür ediyorum ve kapatman için topu sana atıyorum.
<laughs> Tamam. Zor bir ortak küme bu arada Esteban Chavez ve Liverpool.
Çok zor gerçekten.
<laughs> Neyse tamam. Bitireyim bari. Ben Caner Eler, Armağan Üküş'le beraber sizlere bir başka M G İşbirliği hazırladığımız Sıkça Sorulan Sorular programında eşlik ettik. Ee, yine sorularınızı bekliyoruz bölümün altına. Yine Avustralya açık olabilir, devam edecek. Çünkü ikinci haftası olacak. Üstüne bir de kış olimpiyat oyunları yaklaşıyor. Yani onunla da ilgili sorularınızı yavaş yavaş yanıtlamaya başlayabiliriz. Ee, Beijing iki bin yirmi iki. Ona doğru da giderken meraklarınız varsa, ki Amerikan futbolunda da yine ben böyle tiyolar veriyorum. Playoff'lar yoğun. Hani izlerken size yardımcı olacak tiyolar istiyorsanız e, böyle şey de yapmış oldum. <laughs> Pazarlama, vapur pazarlaması gibi oldu. <laughs> Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.